Ligde yirmi dokuzuncu haftada sahasında Elazığspor'u konuk edecek Giresunspor'da kulüp başkanı Mehmet Kazancıoğlu yaptığı açıklamada, geçen hafta sonu Antalyaspor karşısında aldıkları bir sıfırlık yenilgiyle ligdeki galibiyet hasretlerinin dört maça çıktığını belirtti. Elazığspor'la yirmi dört Nisan Cuma günü oynayacakları maçı kazanarak kötü gidişata dur demek istediklerini dile getiren Kazancıoğlu, son dört maçımızda iki beraberlik, iki de yenilgi aldık. İyi oynamamıza rağmen şanssızlıklar nedeniyle istediğimiz galibiyetler gelmedi. Galibiyet hasretimiz dört maça çıktı. Elazığspor maçı ligde yeniden çıkış yakalamamız için hayati önem taşıyor. Elazığspor'u yenerek tüm galibiyet özlemimizi sonlandıracağız, hem de ligde yeniden çıkışa geçeceğiz dedi.
Ediyorum ki bu açıdan belki daha
Mehmet Kazancıoğlu ligde altı maçlarının kaldığını, hedeflerinin tüm karşılaşmalardan galip ayrılmak olduğunu belirterek, altı maçta alınacak on sekiz puan var. Bu puanların tümünü almaya talibiz. Ligi iyi yerde bitirmek istiyoruz. Kalan maçlarımızı kazanmak için sonuna kadar savaşacağız dedi.
doğru eser döner.